Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlarsanız önceki videoda kitap fuarına gitmiştik. Sizin videonun sonunda da sizlere aldığım kitapları sonra göstereceğim demiştim. Şimdi sizlere aldığım kitapları göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk kitabımızın adı Duygu Bankası. Talip Kurşun yazmış. Talip Kurşun'a sevgilerimi iletiyorum. Şimdi insanların duyguları kayboluyor ve hayvanlar da bunları geri getirmeye çalışıyor. Güzel bir kitapmış. E, si- size de öneririm. Şimdi ikinci kitabımızın adı da Saftirik Panik Yok. Bunu siz çoğunlukla biliyorsunuzdur. Altıncı kitabı Saftirik'in e, kışın ve Noel'de geçirdiği maceraları anlatıyor. Bu da güzelmiş. Ben yarısından çoğunu okudum. Yani beğendim. Zaten Saftirik serisini takip ediyorum. Şimdi üçüncü kitabımızda Saftirik'e benzer ama bunun birazcık farklısı. Hatırlarsanız Saftirik'in bir arkadaşı vardı. Adı Lowley'di. Şimdi bu Lowley kendi günlüğünü tutmaya başlamış. Onun kitabını aldık. Müthiş Arkadaş Lowley'in Günlüğü. Bunu da Jeff Kinney yazdı. Ha, bu arada Jeff Kinney'e sevgilerimi iletiyorum. Ee, Jeff bu, bu Lowley'in macerası ve Saftirik'le geçirdiği komik olayları anlatıyor. Bu da güzel. Ben birazını okudum. Yani güzelmiş. Ve geldik son kitabımıza. Son kitabımızın adı da Köpek Adam Kırmızı Patiler. Ee, Köpek Adam'ın macera, Köpek Adam'ın maceraları ve bunun on ikinci kitabı. Ee, şef ve hemşire hanım evleniyor. Sonra şef şefliğini Meudi'ye devrediyor. Meudi de köp- köpek adamına eziyet çektiriyor ve nikah memuru ile dünyayı e, eziyet çektiriyor. Sonra da Doktor Pislik bunu ele alarak e, robotlarla dünyayı ele geçirmeye çalışıyor ama iş çığırından çıkıyor. Ve süper dostlar da bunu durdurmaya çalışıyor. Evet, bu da güzel bir kitaptı. Ben okudum. Bunu Da Pirkey yazmış. Kaptan Düşükton'un yaratıcısı. Ona da sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar kitaplarımız bittiği için videomuz da burada bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.